Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Merhabalar, Görme Engelli'nin Apple Dünyası'nın değerli takipçileri. Yepyeni bir anlatım ve videoyla daha karşınızdayım. Tüm sesimin ulaştığı takipçilerimize kocaman kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Değerli takipçilerimiz, bu anlatımımda size ChatGPT'ye nasıl Siri'yi entegre ederiz bunu anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız geçelim anlatımımıza.
WhatsApp.
Şimdi değerli takipçilerimiz,
WhatsApp. Düzenle. Düğme.
ben ChatGPT uygulamasına Siri'yi entegre ettim. Size yüzeysel olarak
Ömrüm. Mesajınız. İletil. Uçak modu açık. Görüntü. Mesaj. Bu mesajı. Mesaj. İlet. İlet. Düğme. İletildi. Mesajınız. Bağlantı. Sana danışmam lazım. https://www.icloud.com/shortcuts/c470fdfc547d4b.
Evet, kestirmemiz sana danışmam lazım.
Kestim. Sana danışmam lazım. Vazgeç. Düğme.
Tıklıyoruz linke. Bu arada bu kestirme linkini videomuzun altına yorumlara başa sabitleyeceğiz bilginize.
Bu kestirme hakkında. Baş. Çalıştırmak için Hey Siri. Sana danışmam lazım deyin. Apple Watch'ta görünür. Kestirme ekle. Düğme.
Buradan kestirmeye ekleyebiliyorsunuz değerli takipçilerimiz. Ve sana danışmam lazım dediğiniz zaman ne tür konuda bilgi almak isterseniz size bilgi veriyor. Bu özelliği kullanmanızı öneririm. Bu ChatGPT'nin kanalımızda anlatımı da mevcut. Oradan da inceleyerek uygulamayı indirebilirsiniz. Bu anlatımımızda da başta da dediğim gibi Siri'yi ChatGPT'ye entegre ediyoruz.
WhatsApp.
Şimdi değerli takipçilerimiz, ben soru soracağım. Sana danışmam lazım.
Yeni bir konu mu yoksa öncekilerden mi?
Yeni bir konu.
Dinliyorum.
Ben kitap okumayı çok seviyorum. Önereceğiniz kitaplar nedir?
İlgileniyorum.
Tabii ki, kitap okumayı sevdiğin için harika. İşte farklı türlerde keyif alabileceğin bazı kitap önerileri. Birinci roman, 1984 George Orwell. İkinci bilim kurgu, Dune Frank Herbert. Üçüncü klasik. Suç ve Ceza Fyodor Dostoyevski. Dördüncü fantastik, Yüzüklerin Efendisi J.R.R. Tolkien. Beşinci Gizem, Sherlock Holmes serisi Arthur Conan Doyle. Altıncı Tarih, Sapiens, Bir İnsanın Kısa Tarihi Yuval Noah Harari. Yedinci Psikoloji, Sonsuz Mutluluk Matteo Richard. Bu kitaplar seni farklı dünyalara götürebilir. Umarım keyifle okursun.
Ay, çok teşekkür ederim.
Anladım. Herhangi bir sorunuz veya isteğiniz olursa sormaktan çekinmeyin. Size nasıl yardımcı olabileceğimi bana bildirin.
İkinci bir öneri almak istiyorum.
İlgileniyorum. Tabii ki, başka bir kitap önerisi daha sunabilirim. İşte size farklı bir türden bir kitap. Eğlenceli ve hafif okumalardan hoşlanıyorsanız, Sophie Kinsella'nın Shopaholic serisine göz atabilirsiniz. Bu seri, bir alışveriş bağımlısının komik maceralarını anlatıyor. İyi bir mizahla yazılmış olan bu kitaplar keyifli zaman geçirmenizi sağlayabilir.
Çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Rica ederim. Size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Herhangi bir sorunuz daha olursa sormaktan çekinmeyin. İyi okumalar dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Siz memnun olduğunuz sürece buradayım. Eğer gelecekte başka bir sorunuz veya yardımcı olabileceğim bir konu olursa lütfen bana bildirin. İyi günler.
İyi günler, hoşça kalın.
İyi günler. Size de hoşça kalın. Her zaman buradayım. İhtiyacınız olduğunda bekliyor olacağım. Güzel bir gün geçirmenizi dilerim.
Hoşça kalın. Gülen yüz.
Üzgünüm. Ancak olumsuz veya saygısız ifadelere yanıt veremem. Size yardımcı olabileceğim başka bir konu var mı?
Evet var.
Tabii, sormaktan çekinmeyin. Size nasıl yardımcı olabileceğimi söyleyin.
Ben aşure yapmak istiyorum.
Bir dakika. Hala ilgileniyorum.
Aşure yapmak harika bir fikir. Aşure, geleneksel bir tatlı pilav çeşididir. İşte aşure yaparken kullanabileceğiniz temel malzemeler: Buğday, nohut, kuru fasulye, yeşil mercimek, pirinç, kuru üzüm, kuru kayısı, ceviz, fındık, badem gibi kuru yemişler, toz tarçın, toz kakule. Malzemeleri seçtiyseniz aşağıdaki gibi adımları takip edebilirsiniz. Birinci malzemelerinizi yıkayın ve ayrı ayrı haşlayın. İkinci buğdayı ayrıca bir gece önceden suda bekletip yumuşatın. Üçüncü haşlanmış malzemeleri birleştirip haşladığınız buğdayı da ekleyin. Dördüncü, isteğe göre toz tarçın ve toz kakule ekleyin. Beşinci kuru meyveleri doğrayıp ekleyin. Altıncı, içine ceviz, fındık, badem gibi kuru yemişler ekleyerek karıştırın. Yedinci karışımı pişirme kabına alın ve üzerini düzeltin. Sekizinci üzerine dilediğiniz şekillerde süslemeler yapabilirsiniz. Dokuzuncu aşureyi soğuttuktan sonra servis yapabilirsiniz. Umarım harika bir aşure yaparsınız. Afiyet olsun.
Ay çok teşekkür ederim. Çok yardımcı oldunuz.
Bir dakika. Rica ederim. Size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Herhangi bir konuda daha fazla yardıma ihtiyacınız olursa her zaman buradayım. Afiyet olsun ve güzel bir aşure deneyimi geçirmenizi dilerim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Herhangi bir sorunuz daha olursa çekinmeden bana yazabilirsiniz. İyi günler dilerim.
İyi ki varsınız. İyi günler. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Siz de iyi günler geçirin. Hoşça kalın. Her zaman buradayım. İhtiyacınız olduğunda bekliyor olacağım.
Mesajlar.
Evet değerli takipçilerimiz, bu şekilde kafanıza ne takılırsa A'dan Z'ye yemek tarifleri olur, kitap önerileri olur, işte psikolojim bozuk, aklınıza ne takılırsa bu şekilde yardım alabilirsiniz. Şimdi sorduktan sonra cevaplıyor ya, ekranda da yazıyor o. Oradan kopyalayıp işte önemli bir konu olur, başka bir yerde paylaşabilirsiniz üzerine 3 parmakla 4 kez vurarak. Bu özelliği kullanmanızı hepinize tavsiye ederim. Anlatacaklarım bu kadar. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Lütfen bu tür içeriklerden haberdar olabilmek için bizi takipte kalın. Kanalımıza abone olmamışsanız abone olun. Bildirim zil seslerinizi aktif hale getirin. Yepyeni bir videoyla buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.